Selamun aleyküm. Bugün uzun kaktüslerden aldım. Amacım aşı yapmak. Çünkü yetiştirdiğim bazı kaktüsler kök yapısından dolayı sıkıntı çıkartıyor. Tabii YouTube'da birçok aşı yapma videosu var. Oralardan örnek aldım. Yani aşının faydası şu, suya dayanıklı olduğu için beslediğimiz özel türler tabii çürüdüğü için su etkisiyle bunları kullanacağız. Yani kes yapıştır. Keseceğiz, yapıştıracağız. Tutarsa tutar diyeceğiz. Tabii burada 2, 4, 6, 4 de bu. Bunları tek tek saksılara alacağım. Daha sonra denemelere başlarız. Denemeden hiçbir şey olmuyor. Hadi bakalım şuradan başlayalım. Yani bunları yedekte tutabilirim. Çünkü mesela pahalı bir kaktüs bir bakıyorsun alttan çürümeye başlamış. Çözüm nedir? Çözüm işte aşı yapmak. O sırada bu yedekteki uzun kaktüsleri kesip birbirlerine yapıştırmaya çalışırız. Olursa olur. Yani bu yeşil kaktüslerin kök yapısı sağlam. Bundan faydalanacağız. Evet, rahat çıkacak gibi. Bir tanesini çıkarsam zaten videoyu durduracağım.
Tamamdır. Şimdi bunları tek tek ayırıp saksılara alışması için ekeceğim. Evet, saksılara koyduk. Bir tanesini de aşıladım. Bakalım tutarsa diğerlerini de aşılarım artık. Son kez göstereyim. Peki, kolay gelsin, iyi günler.